Marmaris Yat Limanı, Migros Marina. Karşı taksi durağının arkasında Marmaris Bowling var. Evet, hemen şu tarafta ağaçların arkasında Luna Park var. Yat limanına Midyeci Ahmet açmış. Evet, Barlar Sokağı. Kulüp ailelerin eğlence yeriymiş. Şot 50 TL.
Joy. Buranın en eskilerinden. Vay. Marmaris Kapalı Çarşı. İstanbul'daki Kapalı Çarşı'ya benzetmeye çalışmışlar. Anımsatıyor biraz. Marmaris merkezde Türk mutfağı etkinliği kuruluyor. Bir hafta boyunca sürecekmiş. Güneş ve yağmur. Şu an gerçekten muhteşem bir koku var. Etraftaki ağaçlardan, dağdan, ormandan buraya gelen hava anlatılmaz.
Saat 8. Erkenden odaya gelmek zorunda kaldık. Bugünü böyle bitiriyoruz. Neden erkenden odaya gelmek zorunda kaldık? Havayı gördüğünüz gibi yağmur başladı. Koşarak odaya geldik. Şimdi tekrar devam edecek. Aslında Türk mutfağı günleri vardı merkezde. Oraya katılacaktık. Bir hafta devam ediyor. Bugün katılamadık. Bugün böyle bitiriyoruz videoyu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Saat 2.30'da odaya gittik. Şimdi saat 5'i 10 geçiyor. Yeni çıktık. Ancak millet hala denize giriyor. Bugün hava 33 dereceye kadar çıktı. Yürüyüş yolu bugün biraz kalabalık. Evet. Balık tutanlar da var merkezde. Hepinize merhaba. Sabah saat 6.30. Sabah yürüyüşüne, koşusuna çıkmış insanlar. Gerçekten harika, temiz. Yani nasıl anlatayım, böyle hissettiğiniz bir hava var. Günaydın. Bugün tatilimizin 3. günü. Sabah saat 5'te kalktım. 5.30 gibi. Saat 6.30 gibi kahvemi içtim. Şimdi saat 7'ye geliyor. Sabah sporu için dışarıya çıktım. Burası otelimizin plajı. Şöyle göstereceğim.
Sabahları böyle durgun oluyor deniz. Aslında yani tam bu saatte girilecek. Yani bu saatte birazdan girmeye başlarlar zaten. Sabahçılar var. Otelimizin kendine ait böyle plajı var. Bunlar bizim şezlonglar. Otelin dıştan görünümü bu. Benim oda en üst kattaki sol taraftaki. Evet. Ben şimdi koşmaya başlıyorum. Şöyle yürüyüş yolunu göstereceğim. Burası yürüyüş yolu. Sol tarafta restoranlar, vakit geçirebileceğiniz, kahvaltı yapabileceğiniz, akşamları güzel bir akşam yemeği yiyebileceğiniz. Evet, buraya kadar otellere ait. Bundan sonrası halk plajı, belediyenin. Şemsiyeler, duşlar, tuvaletler hepsi mevcut halk plajında. Şu yürüyüş yolu üzerinde dün akşam bir tekelden iki soda, bir su, yani 27 lira. Bunu normal Migros'tan, Şok'tan, herhangi bir yerden yani en fazla 8 liraya, 7 liraya temin edebilirsiniz. Yani bu kadar da büyük fırsatçılık olmaz. Yani bu resmi soygun. Böyle bir şey yok. Yani bildiğiniz tekel hani. Kafe değil, büfe değil, herhangi bir şey değil. Tekel.
Evet, dediğim gibi millet denize girmeye başlamış. Sabah 6.30 7'den itibaren. Şimdi biz şöyle tatili eğer doya doya geçirmek istiyorsanız erken yatıp erken kalkacaksınız. Ben 11-12 gibi yatıyorum. Sabah 5 gibi kalkıyorum. Yürüyüşe çıkıyorum. Yani önce kahvemi içiyorum. Bir kahve keyfi. Sonradan koşu. Ondan sonra gelip güzel bir kahvaltıdan sonra. Hani bunu planlı bir şekilde yapıp uygulamaya koymazsanız tatiliniz zehir olabilir. Onun için vaktinizi bence güzel geçirin. Değerlendirin. Yani şu saatte şunu yapacağım, bu saatte bunu yapacağım diye planınızı yapın. Yani salaş bir şekilde odaya kilitli kalıp yani gününüzü öldürmeyin. Mümkün oldukça gün ışığından faydalanın. Planlı bir şekilde daha güzel oluyor. Şöyle bizim bir yaşında bir kızımız olduğu için biraz da ona ayak uyduruyoruz. Gerçi o da bize ayak uyduruyor. Fazla bir zorluk çıkartmıyor ama. Yani dediğim gibi kahvaltı, sonra deniz, ondan sonra yürüyüş falan. Yani gün ancak yetiyor. Görüşürüz. Evet. Merkezdeyiz. Teknelerin başlangıcı.
Şurada dut ağacı mevcut. Gördüğünüz gibi sabah saat 7 ve gençler dut topluyordu. Burada onlarca tekne turu mevcut. Koy turları, akşam turları, dalyan turları, yani her zevke göre turlar mevcut. Evet, şu an tam merkezdeyiz. Merkezde en hoşuma giden şeylerden biri de atamızın heykeli. Gerçekten güzel bir anlam katıyor meydana. Marmaris Kalesi, Kapalı Çarşı'nın girişleri. Evet, gördüğünüz gibi onlarca tekne turu mevcut.
Ne kadar biliyor musun?
Şimdi sabah koşumuzda dönüş yolundayız. Gerçekten ciğerlerinize işleyen bir hava var. Gerçekten burada yaşamak bir ayrıcalık. Buradakiler çok şanslı. Marmaris'i, Ege'yi, her köşesini ayrı seviyoruz. Buralar farklı. İnsanları çok iyi. Tabii fırsatçılar var. Onun dışında kendi yerlisi iyi. Buraya gelmiş. Yani tamamen gelenlere ticari amaçla bakanları söylemiyorum. Kendi yerli milleti Muğla'nın gerçekten iyiler. Şimdi otele dönüş yolundayım. Görüşürüz sonra. Hoşçakalın. Sabah kahvaltıya indik. Saat 8. Kahvaltı alanı böyle. Yani restoran bölümü. Otelin aynı yerden kahvaltı alanı. Şöyle. Deniz manzaralı şekilde. Kahvaltı hazır tabak şeklinde geliyor. Yani yeter. Fazla israf etmeye, açgözlü olmaya, açık menü aramaya gerek yok. Yeterli doyurucu bir şekilde geliyor. Geldiğinde gösteririm yine. Otelin kahvaltı porsiyonları bu şekilde. Bence doyurucu. Yanında çay sınırsız. Yeterli. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi kahvaltıdan odaya geldik. Saat 9'u 15 geçiyor. Dediğim gibi sabah 5.30 gibi kalktım. 6'dan 7'ye kadar bir kahve keyfi. 7'den 8'e kadar bir sabah yürüyüşü, koşusu beraber. 8 ile 9.15 arası kahvaltı. Şimdi odaya geldik. Toparlanacağız. Biraz dinleneceğiz. Denize ineceğiz. Yani günü böyle verimli bir şekilde kullanmak daha mantıklı bence. Yani sonuçta buraya bir tatile gezmeye geliyoruz. Yatmaya gelmiyoruz. Deniz harika. Hava çok güzel. Şu an her şey harika gidiyor. Görüşürüz. İndik şimdi. Plajdayız. Saat 11 civarı.
Deniz bu saatlerde biraz dalgalanıyor. Sabah saatlerinde daha durgun. Dalgalanıyor dediğim öyle hoş bir dalga. Geçen gemilerin de biraz etkisi var. Hava 30 derece, çok güzel. Şimdi saat 2-3'e kadar denizdeyiz. Görüşürüz.
Merhaba. Saat 11'de denize gitmiştik. Şimdi saat 2.30, denizden geldik. Şimdi bir duş alacağız. Duştan sonra şurada bu balkonda bir kahve molası diyeyim artık. Pardon, kusura bakmayın, alışık değilim. Ondan sonra biraz dinlendikten sonra akşam yemeğine hazırlanacağız. Marmaris merkeze gidip merkezde biraz vakit geçireceğiz. Görüşmek üzere.